Ee, iki gün önce yağan doludan dolayı bahçelerimiz çok büyük zarar gördü. Cenab-ı Mevlam nasip etmedi demek ki. Daha önce ilk Mart, Nisan aylarında bir don atlattık. Dondan sonra tekrar çağla döneminde ayrıyeten bir dolu daha atlattık. Ama onlardan az hasarla kurtulduk derken son yağan dolu tamamen bitirmiştir. Allah'ım daha beterinden saklasın. Yani kimsenin başına böyle bir şey vermesin. Emeklerimiz, ümitlerimiz gitti. Çok büyük zararımız var.
Tarihinde ilçemizde beş mahallemizde meydana gelen dolu yağışı sebebiyle öncelikli olarak üreticilerimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Ee, İlçe Tarım Müdürlüğü ve Ziraat Odası Başkanımızla birlikte bir an önce hasar tespit çalışmalarımıza başladık. Teknik personellerimiz sahada hasar tespitlerini devam ettiriyor. Üreticilerimize çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Rabbim inşallah böyle afetleri bir daha göstermesin. Allah üreticilerimizin yardımcısı olsun.